Hadi bırak artık şu yemeği Feride. Uzun zamandır ayaktasın. Gel dinlen biraz.
Şimdi biter Osman. Hem yemek yapmak dinlendiriyor beni.
Sana bir şey sormak istiyorum.
Seni dinliyorum.
Mutlu musun Feride?
Mutlu olmaz olur muyum hiç? Burada, sizlerin yanında yepyeni bir hayata başladım.
Onu demek istemedim Feride. Mutlu musun derken özel hayatını kastetmiştim.
Özel hayatım mı? Nasıl yani?
Demek istediğim şu. Hiç sevdalandın mı şimdiye kadar birine? Yanlış anlama. Seni kırmak için söylemedim. Sadece, sadece sordum işte.
Sevdalanmak benim hakkım mı Osman? Şu halime bir bak. Görmeyen gözlerimle tek başıma yaşamaktan bile aciz bir insanım. Benim gibi bir kız sevdalanırsa ne olur sanıyorsun?
Sakın böyle düşünme. Sen her şeye layıksın Feride. Bu tertemiz yüreğine her şeye hakkın var senin. En çok da mutlu olmaya.
Yani beni de seven biri çıkar mı demek istiyorsun? Benim sevebileceğim bir beni sevebilir mi?
Sevmez olur mu? Hem de bütün kalbiyle sever Feride. Bütün kalbiyle.
O zaman soruna cevap verebilirim.
Hangi soruma?
Hiç sevdalandı mı diye sormuştun ya. Evet, böyle biri var Osman.
Kim bu mutlu insan? Kim bu Feride?
Onu çok yakından tanıyorsun.
Hadi söyle artık. Dök içini. Kim bu?
İbrahim. İbrahim'i deliler gibi seviyorum. Ama onun gönlü bir başkasında.